Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bakın şöyle sukulent aldım arkadaşlar. Kardeşime gitmiştim. Ondan aldım. Onun vardı. Şöyle bakın.
Öyle bakın.
Çok güzeller. Ben bunların yapraklarından aldım arkadaşlar.
Çok güzel.
Şöyle bakın. Bunlar zaten kökleniyor. Şöyle de yine bir dalımız var.
Onlar yerden kilitleniyor.
Hemen kırılıyor ama bakın iki tane kırıldı. Onları da dikeceğim.
Evden de bakın.
Şöyle bilmiyorum bunun ismini. Böyle de bir çiçeğimiz var. Bunu ayrı dikeceğim. Annem bir dur. Bu sukuletleri bu köklü olanını ortaya dikeceğim. Diğerlerini de kenarına dikeceğim ki görseli güzel olsun.
Anne bakacağım.
Şöyle bunu ben en ortaya dikeceğim arkadaşlar.
Bakın.
Diğer yavruları da yine kenarlarından köklerine kadar dikeceğim.
Ben bakacağım.
Sonrasında ayırma yaparım arkadaşlar. Bakın. Şöyle zaten çok nasıl söylesem yani böyle diksem yamuk duracak. Böyle diksem çok değişik. O yüzden artık gelişi güzel koyacağım. Daha sonra kendiliğinden bu düzelecektir. Büyüyecektir. Şöyle yapalım.
Gümüş ol anne.
Annem öyle, hayır, öyle neden yaptın?
Anne gümüş ol dedi.
Ama kırılma öyle değil. Öyle oluyor zaten onlar. Kırık oluyor.
Gitmiyor.
Evet.
Değil mi?
Hı?
Değil mi?
Hayır, kırma. Kırık oluyor yani. Ne yapacağız?
Ne yaptın?
Ben mi yaptım?
Hayır.
Aa, ben mi batırdım senin ellerini şimdi? Olamaz.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne kadar?
Şimdi çiçeklerimizi dikelim, bekle.
Tamam.
Bunun yavrularını da kenarlarına dikelim arkadaşlar. Şöyle koyacağız toprağa. Yatıracağız. Annem.
Bakın. Duruyorum.
Ebrar.
Tamam. Şimdi ondan koy.
Bekle. Bunu da buraya koyalım.
Tamam.
Daha büyüklerden de var. Onları da koyacağız. Bakın bunlar da değişik başka bir tür arkadaşlar. Yani isimlerini de bilmiyorum ama şöyle koyalım. Şöyle yatıracağım. Çünkü aşağıya doğru sapı. Şunu da ters çevirelim.
Şöyle bir tık sadece toprak ekmek istiyorum. Hani açıkta kalmaması için, beslenmesi için. Anneciğim bak kırıldı yine.
Değil mi?
Bak kırıldı.
Değil mi kızım?
Bak bunlara çok toprak koydun ama. Kapatma öyle. Tamam ben yaptım.
Tamam.
Tamam artık toprak koymuyoruz buna.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Kamera.
Tamam. Evet arkadaşlar şöyle bakın.
Evet arkadaşlar.
Annem kırılıyor, dokunma. Dokunma bebeğim.
Bakın.
Bakın bu şekilde bunları da diktim.
Bakın.
Annem kırılıyor diyorum.
Bakın. Bundan yaptık bakın.
Evet. Biraz Ebrar'la zor da olsa bir şeyler başarmaya çalışıyoruz. Umarım sizler de bize destek olursunuz arkadaşlar.
Bakın. Ben de bunu yapıyorum. Bakın.
Evet, bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videomda da görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.
Bitmedi değil mi?
Şöyle yavrumuzu da dikelim.
Bak bitmedi.
Ne bitmedi?
Hadi.
Bitiyor. Bitti artık. Hadi bay bay yap.
Bye bye.
Hadi görüşürüz de abone olun kanalımıza de.
Ablanın orada
Bize destek olun de.
destek olun.
Tamam.
Bye bye.
Bay bay.